Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili balıklar, narin balıklarım, güzel kalpli balıklarım benim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle Nisan ayı içerisinde benim güzel kalpli balıklarımın hayatları nasıl ilerleyecek? İş hayatınız, aşk hayatınız, sağlık durumunuz veya psikolojiniz, öyle ya beklentileriniz karşılanacak mı? Sizleri neler bekliyor? Kahve falı açacağım Nisan hayatı için. Tarotum, melek kartım derken şöyle karşınızdan çekip gideceğim sevgili balıklar, narin balıklarım benim. Tabi bunlar genel yorum. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum sevgili izleyenlerim. Benden özel açılım isteyen çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır. Hangisini dilersiniz sevgili izleyenlerim? Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz sevgili güzel balıklarım, minnoş balıklarım benim, güzel balıklarım. Evet, şimdi genel yorumumuza dönelim bakalım. Evet, bakayım benim güzel balıkçıklarım neler bekliyor Nisan ayı içerisinde. Şöyle bir bakalım. Evet. Kısmetliyiz ama. Kısmetleriniz dışarıya taşmış, güzel. Kısmetler var, dışarıya taşmış durumda. Aşk hayatıyla alakalı olabilir sevgili balıklar. İş hayatıyla alakalı olabilir. Efendim hiç fark etmez. Sağlığınızla da alakalı olabilir. Bir şeyler yolunda gidecek. Hiç merak etmeyin. Bir taşma var cüzdanınızda. Aylık bütçenizde olabilir. Güzel. Ayağınızı yorgana göre uzatmışsınız zaten geçmişte. Biraz bazı balıklar maddi sıkıntı çekiyorlar. Maddi sıkıntı aşılacak. Aşılacak, merak etmeyin ama biraz da ayağınızı yorgana göre uzatmanız lazım sevgili balıklar. O maddi sıkıntıyı aşacaksınız. Bir şekilde Allah size bir yerden bir kapı açacak. Merak etmeyin. Bayağı bir sıkıntı çekmişsiniz. Şu son 2-3 aydır bayağı bir sıkıntı çeken balıklar görüyorum. Kredi çekmiş olabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Bundan dolayı sıkıntı çekiyor olabilirsiniz. Gayrimenkul almış olabilirsiniz. Bununla alakalı sıkıntılardır. Bayağı bir sıkıntı içinde olan balıklar görülüyor ama kısmetlisiniz. Nisan ayı sizlere iyi gelecek. Değişimler size iyi gelecek. Güçlü enerjilerde olacaksınız. O baharın uyanması, o çiçekler, böcekler sizleri de bir değişime doğru içinizi cıvıl cıvıl yapacak sizlerin. Tabi zaman zaman of küf çekebiliriz sevgili arkadaşlarım ama çoğu yerde sizlere iyi gelecek, hiç merak etmeyin sevgili balık burçları. Benim narin balıklarım, sizde de nazar var. Evet, nazar var, muska da var sevgili arkadaşlarım. Üstünüzde muska da var. Daha çok muska şu yönlü yapılmış. Ben ne dersem onu yapsın.
Anlatabiliyor muyum? Örneğin komşunuz size muska yapmış. Örneğin ben şimdi şu insan yaptı diyemem. Örneğin size muska yapılmış. Ben ne dersem onu yapsın. Benden bir şey gizlemesin. Ne olursa olsun ben bileyim. Sırlarını açıklasın. Sizlere bu yapılmış. Daha çok ağırlıkta bu var sevgili arkadaşlarım. Ben ne dersem onu yapsın. Benden bir şey gizlemesin. Elinde cebinde parası varsa onu dahi bana versin diye size böyle şeyler yapılmış. Gözünüzü açın, uyanın sevgili arkadaşlarım. Delirtme, çıldırtma bile yapılmış. Lütfen gözlerinizi açın. Hocalara gidin. Hocaya gidin. Adında T harfi olanlar, A harfi olanlar, P harfi, C harfi olanlar, T harfi olanlar, lütfen L harfi, J harfi olanlar, E harfi, E harfi yavaş yavaş kurtulma üstüne gelmiş. Balıklarda E harfi olanlar nazardan bazı yerlerde temizletmişler kendilerini. Bazı yerlerde hafif E harfi kurtulma üstüne gelmiş. N harfleri siz de aynı şekliyle sıkıntı içindesiniz. Onlardan dolayı lütfen temizletin kendinizi. Yollarınız temiz çıkmış, fena değil. Bir tanesi biraz sıkıntılı. İş hayatı, aşk hayatında bazı yerlerde olumsuzluklar meydana gelebilir. Evet, aşk hayatınızla alakalı da bazı yerlerde olumsuzluklar meydana gelebilir. Nisan ayı daha sonrasında sizi güzel yere doğru çekecek. Yani şöyle söyleyeyim, 55 gün sonrasında daha güzel yere doğru, feraha doğru gideceksiniz. Bazıları da 7 ay sonrasında. Bazı balıklar 7 ay sonra murada erecekler. Sevgili arkadaşlarım, güzel yere doğru gideceksiniz. Bazılarınız da 55 gün sonra, ama hangisi hangisine olur onu ben bilemem. Evet, güzel yere doğru gideceksiniz. Yengeciniz çıkmış, maddi güç de yapacak bazı balıklar. Yengeciniz çıkmış, güç yapacaksınız sevgili arkadaşlarım. Yollarınız temiz çıkmış. Sağlık açısından koronaya dikkat. Koronaya dikkat. Bir de kendinizi fazla zehirlemeyin. Aşırı derecede sigara içimi gördüm burada. Çok balıklar çok aşırı sigara içiyorlar. Öyle görülüyor burada. Sigaradan dolayı kendinizi fazla zehirlememeye özen gösterin sevgili balıklar. Onun dışında güzel, kısmetlisiniz. Kısmetler gelecek ayağınıza, hiç merak etmeyin. Baharla birlikte sizlere kısmetler çıkıyor. Yeni kısmetler de yolunuza çıkacak. Eğer mevcutunuzda kısmet var ise tekrar inanın kısmet üstüne kısmet çekeceksiniz. Tekrar yine partner yolunuza çıkacak. Bazıları ikilemde kalacak. Bazıları içsel olarak sorgulayacak, bu mu bu mu hesabı anlayın. Bazılarınız seçim güçlüğü yaşayacaksınız. Hangisini seçsem ki falan. Çünkü baharla birlikte yaz mevsiminin gelmesi olayları değiştirecek. Bazılarınız mevcuttaki partnerleri kaybetme korkusu yaşayacak. Böyle bir şeyler çıkmış burada, değişik şeyler sevgili arkadaşlar. Ama bir şekilde inanın İnanın sevgili balıklar, bugün olmasa da yarın deriz ya hani, bir gün mutlaka hak ettiğinizi alacaksınız. Hiç merak etmeyin. Hakikaten güvenin. Yaradana güvenin. Bir gün hak ettiğinizi alacaksınız. İnanın hakkınız neyse alacaksınız. Fazla değil ha. Hakkınız neyse alacaksınız. Belki fazlayı da alabilirsiniz. Onu Yaradan bilir. Sevgili arkadaşlarım, hiç merak etmeyin. Bazı balıklar korku içindeler. Kaybeder miyim, kazanır mıyım, böyle nereye kadar gidecek gibi hiç merak etmeyin. İnanın belki bir 7 ay sonrasında sizin yüzünüze kader gülebilir. Belki 55 gün sonra kader gülecek. Hiç bilemezsiniz ama hak ettiğini er ya da geç alacaksın sevgili balık. Hiç merak etme, gerçekten. Geçmiş hataları değerlendireceksin, uyanma yaşayacaksın, bir yerlerde bir şeylerde uyanmalar meydana gelecek. Uyanacaksın ya, gerçekten akıllanacaksın bazı yerlerde, aklınızı bile köreltmişler sizin. Görme, doğruyu görme, doğruyu bilme, doğruyu bulma gibi bazı yerlerde köreltmeler meydana gelmiş. Sevgili balık burçları, hiç merak etmeyin. Üstünüzdeki nazarı da atın. O da sizin ayağınıza çalı takmaya çalışıyor. İş hayatında iş başvuruları yaptıysanız eğer onlardan sizlere haberler gelecek. Hiç merak etmeyin. Bakayım aile içi sıkıntıları atabilecek misiniz? Bazı evet biraz atıyorsunuz. Murat ağaçlarınız yüzünü gösterdi. Biraz evet, biraz daha direnmeniz lazım sevgili balıklar. Bazı balıkların arkasından iş çevriliyor. Çift çift iş çevirenler var. Uyanmanız lazım sevgili balıklar. Evet, çift çift iş çevriliyor. Adında Y harfi olan, S harfi, A harfi, T harfi, M harfi, E harfi, bunlar arkanızdan iş çevriliyor. Hem bayan hem erkek tarafından çok güzel haberler alacaksınız. Ortak nokta anlaşmalarınız var. Tertemiz kuşlar çıkmış. Güzel haberler alacaksınız. Bazı yerlerde tabi bazılarınız olumsuz haberler de alabilir. Şok da olabilirsiniz. Sizi şok da bekleyebilir. Hiç beklemediğiniz bir şokla yaşayabilirsiniz. Merak etmeyin ama kötü yönlü değil. Kötü yönlü değil derken kötü bir haber ama sizi üzecek bir haber değil. Bir şok. Şok, böyle bir şey nasıl olur diye anlatabildim mi? İnşallah anlamışsınızdır. Adında A harfi olanlar erken zirve yapacaksınız. İş hayatınızda, aşk hayatınızda da bir şeyler yolunda gitmeye çalışacak. İ harfleriniz dikey bir vaziyete gelmiş. Büyük de bir balığınız var. Kısmetiniz yerinde olacak sevgili balıklar. Hiç merak etmeyin.
Bir şeyler yolunda gitmeye çalışacak. Bakalım Nisan ayı içerisinde diyelim ki elinize fırsatlar geçti. Güzel bir mutluluk geçti. Bunu değerlendirebilecek misiniz? Bakalım. Şöyle bakalım. Ay çok güzel. Değerlendiriyorsunuz. Uzuyor. Evet çok güzel. Harika. Değerlendireceksiniz sevgili balıklar. Elinize geçen fırsatı değerlendireceksiniz. Güzel. Çünkü bazen fırsatları değerlendiremeyebiliriz. Onun için ona da bakıveriyorum size. Fırsatı değerlendireceksiniz. Elinize geçen fırsatlar boşa gitmeyecek. İş hayatınız dikkatlisiniz. Akım yerinde görüyorsunuz. Tıkır tıkır paralar da dökülüyor. Sevgili balık burçlarında biraz denge sıkıntısı yaşayabilirsiniz ama şanslı yere doğru gideceksiniz. Bazılarınızda işler artabilir, sorumluluğunuz artabilir, etki altında kalabilirsiniz derken bir şekilde zaferi yapacaksınız ama zaferi yapacaksınız, üstesinden geleceksiniz. Aşk hayatınızda görüyorsunuz kısmetler var. Biraz melankoli olabilir bazı balıklar ama kupalar uzanmaya devam ediyor. Yani uzun vadeli planlar, mutlu aşk yaşama durumlarınız çok çok görülüyor sizlerin. Sağlığa bakınca birazcık soğuk algınlığı, belki bahar havası sizi çarpabilir. Biraz da koronaya dikkat edelim. Polenler falan sevgili arkadaşlar. Onlardan dolayı biraz askıya alabilirsiniz ama akım yerinde olacak. Dikkatli olacaksınız ve ardından yine zafer geliyor. Sağlığınızla alakalı yine zafer yapacaksınız sevgili balık burçları. Güzel, fena değil, güzel şeyler sizleri bekliyor. Dünyana ışık ver diyor melekler. Etrafındaki her şeye, herkese ışık ver. Bil ki o ışık senin de dünyana yansıyacakmış sevgili balık burcu. Evet sevgili balıklar, Nisan ayı içerisinde güzel şeyler sizleri bekliyor. Gördüğünüz, duyduğunuz sevgili arkadaşlarım. Tabi bunlar genel yorum. Herkes de uymayabilir. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizlere özel açılıma bekliyorum sevgili balıkçıklarım. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır. Hangisini dilerseniz Şengül hazır vaziyettedir. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.